Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türk Brainrot Çal oynayacağız. Oğlum Testo Taylan mı geçiyor sandım bir anda ha.
Cerendirella.
Şimdi arkadaşlar bir tane çark çevirelim.
Twister.
Oğlum çeviremiyoruz niye? Oğlum dolandırıldım mı lan ben? Benim yerim nerede? Dur bir ben yerimi kapatayım şimdi, Testo Taylan falan çıkar. O çıkarsa anında oyundan çıkarım ki.
Hobi.
Alalım. Oğlum ama dönmüyor. Kardeşim bu dönmüyor.
Al beni.
Abicim dönmüyor. Allah Allah. İndekse tıklayalım. Olmuyor. Settings. Burada da başka bir şey var. Ne olduğu bilinmiyor. Bakın Testo Taylan alırım ha. Alsam mı ya? Çıtır çıtır lahmacunu mu çalıyorlar? Ben buna lahmacun diyorum. Arkadaşlar o zaman diğer bölümde Testo Taylan alacağız. Bu bölümde almam ya. Testo Taylan attım. Sıçtım. Ya buradan istediğimiz şeyi satın alamıyor muyuz ya? Mesela Recep İvedik, Mükremin Gezgin kim olduğunu bilmiyorum. Testo Taylan, Enes Batur. Onları alamıyoruz mu ya?
Kadıköy Boğası hadi. Ne açalım? Oğlum zaten sen benim oyunda arkadaşım. Atsana Testo Taylan. Bunun adı da Testo Taylan üç beş. S C S C S C. Reset çekti. Bundan sonra öbür videomuz ne olur?
Ülker Çikolata.
Brainrot çalara gireriz ya. Al beni altın. Tutu tutu iftar. Alayım mı? Ne kadar lan bu? beş yüz alırız. Ulan iftar gidiyor. İftar, iftar, iftar. İftara gelme. İftarı kaçırdım. İftara geç. Ezan okundu lan, iftarı kaçırdım. yirmi beş lira mı lan hobi? Twister Common.
Twister.
Ben bir yürüme efekti almam lazım ya. Harika panda. Rainbow.
Harika Panda.
Kardeş bunu vermem. Bum bum. Muzafferino mu? Muzafferi de alacağım.
Bum Bum Muzafferino.
Çaycı Hüseyin. Çaylar. Rainbow adını unuttum bunun. Neydi lan?
Numaçer.
Numansı galiba. Numansı değil lan o. Hatırlamıyorum. Numansırmış doğru. Üstünde yazıyor. Ne alırsın? Arkan pandayı alacağım. Sen bir git daha.
Al beni.
Şerefsiz.
Çokokrab.
Mal. Ben de çıkabilirim yani. Çıkmak diye bir beynimiz var bizim. Vururuz çıkarız yani. Öyle bir şey de var. Durun bir yürüme efektleri ne kadarmış? Ona bakalım. Pazar yeri. Animasyonlar. Aga be, ben bunu eskiden kullanıyordum. on Robux almıştım. Oğlum neden otuz Robux'um var benim? Ha dokuz yüz elli. Yürümek yürümek lazım bana, yürüme. Bakalım zombi ne kadarmış. Ya böyle internetinin de. Size bende olan ifadeyi göstereyim mi? Ben onu çok sevdim ya. Ama nedense alınmıyor. Ay takamıyorum. Nerede lan o? İzleyin. Su. Su. Ben nedense bunu takamıyorum ya. Ama kullanamıyorum. Bakın. Kullanamıyorum niyeyse. Ha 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 ha. Kesin yine almayacak. Çıt çıt çekirdek. Herkesi kekirdek.
on, dokuz, sekiz, yedi, Türk. Ula ayağım, ula uşağım, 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 ula uşağım. Ula uşağım tuttum seni, gıdi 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 gıdi.
Lıkır lıkır ayran.
Ben de Karadeniz'deyim. Acaba bundan kaç para kazandım? Şu şey çok kötü. Mikrofon olmasa çok iyi olacak. Önümde. Oyun donuyor ya. V P N'in yüzünden. Kardeş oyun attan. Oyundan atma beni. Oyundan atma. Tesla Taylan. Oyundan atma Tesla Taylan. Tesla Taylan. Oyundan atma ya. Adres. Tesla Taylan. Arkadaşlar burada o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Başka ne diyeceğiz? Her zamanki gibi. Hadi bay bay. Bay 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 bay.